Merhaba, bugün rüyada sınava geç kalmak, sınava hazırlanmak ve bunun psikolojik yansımaları üzerine konuşacak, bu ilginç rüyaların ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Rüyanızda sınava geç kaldınız mı? Bu, hayatınızda kaçırılacak büyük bir fırsatın habercisi olabilir. Bu rüya genellikle, ömür boyu pişmanlık yaratacak önemli bir şansı kaçırma korkusunu simgeler. Aynı zamanda yanlış kararların, özellikle evlilik gibi hayati konularda, bireyin hayatını olumsuz etkileyebileceği konusunda bir uyarı niteliği taşır. Bekarlar için bu rüya, sorumsuz davranışlar nedeniyle ikili ilişkilerde mutluluğun zor yakalanacağı anlamına gelebilir. Geçmişte yarım bırakılan bir işin yeniden gündeme gelerek sorun yaratabileceğini de gösterir. Rüyanızda sınava hazırlandığınızı görmek, önemli hedefleriniz ve geleceğiniz için çaba harcamanız gerektiğini işaret eder. Bu rüya, hayallerinizi gerçekleştirmek için çalışma disiplinine ihtiyacınız olduğunu ve bu yolda kararlı bir şekilde ilerlemeniz gerektiğini vurgular. Üniversite sınavına hazırlanmak, hayatınızda önemli bir dönüm noktasını temsil ederken, L G S gibi sınavlara hazırlanmak ise geleceğe dair atılacak ilk adımların önemine dikkat çeker. Bu rüya bazen, kaçırılmış fırsatları telafi etme ya da kendinizi geliştirme ihtiyacınızı fark etmeniz gerektiğini de gösterir. Sınava geç kalmanın psikolojik tabiri bilinçaltınızın size verdiği bir mesaj olabilir. Bu rüya, genellikle yoğun stres altında olan bireylerde görülür. Özellikle sınav stresiyle yoğun şekilde meşgul olan öğrencilerde, başarısızlık korkusu ve yetersizlik hissi bu tür rüyalarla bilinçaltından yüzeye çıkar. Bu rüya aynı zamanda şunu da ifade eder: hayatta kaçan fırsatlara üzülmek yerine geleceğe odaklanılmalı, planlı ve organize bir şekilde ilerlenmelidir. Sınava geç kalma rüyası, özünde bir uyarı ve farkındalık mesajıdır. Kendi potansiyelinizi fark edin, endişelerinizin üstesinden gelin ve geleceğinize odaklanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.